Saygıdeğer hemşehrilerim, uzun yıllardır sorun olan Dörtyol-Erzin arasındaki yolumuz bitmek üzere. Ufak tefek eksikleri var. İnşallah onlar da en kısa sürede tamamlanacak. Bu yolumuz için Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere özellikle Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya Dörtyol ve Erzin halkı adına, Hatay halkı adına çok teşekkür ediyorum. Artık Dörtyol ve Erzin insanımıza yakışır konforda seyahat edecek. İnşallah bu bölgemize yapacağımız hizmetler e, sürecektir. Bizim milletvekilliği dönemi içerisinde ilçelerimizin, bölgemizin ne ihtiyacı varsa bakanlıklar nezdinde takip etmek ve yerine getirmek görevimizdir. Burada yanımda bulunan Dörtyol ve Erzin ilçe başkanlarıma ve teşkilat üyelerimize de tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi saygılarıma selamlıyorum.